Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Evet, gapli açılış vaktimiz geldi. Bakalım. Şu an dolar dokuz yetmiş dört, dokuz yetmiş beşlerde gözüküyor arkadaşlar. Hatta dokuz yetmiş altı olmuş gördüğünüz gibi. Yani bu da alım fırsatı verirler mi, vermezler mi bilmiyorum. Bakacağız arkadaşlar. Asya piyasalarında şu an dolar dokuz yetmiş dört, dokuz yetmiş altıya kadar çıktı. Yani sığ bir piyasa, hatta çok hacmi olmayan bir piyasa olmasına rağmen Asya piyasasına fırladı. Yani asıl gapli açılış şimdi çok olmaz. dokuz yetmiş dört ile e, gümüş dokuz altmışlarda kalır arkadaşlar. Asıl işte dörtte açılan piyasa, e, dokuzda bizim açılan piyasamız, bunları nasıl etkileyecek göreceğiz arkadaşlar. Yani şu anki dolar fiyatıyla dokuz altmış, dokuz yetmiş dört fiyatıyla gram altın beş yüz altmış lira. Yani beş yüz altmış liralarda. Gümüş yedi elli idi. Yani yedi elliden alabilirseniz alın arkadaşlar. Biz yedi altmış beşte cuma günü bozmuştuk. Bakalım yedi elliye, yedi elli ikiye falan ben emir verdim. yedi elli iki acaba piyasalar dokuz yetmiş dörtten açılırsa gümüş direkt yedi altmış olarak açılır. O zaman yedi altmışa da alım yapabiliriz arkadaşlar. Gümüş onslarda gene düşüş var arkadaşlar, bilginize. Onslarda ben düşüş görüyorum. Çünkü ons kaynaklı sıkıntılar büyük arkadaşlar. Onslar çünkü bir türlü dirençleri kırmadı. Tabii ki yani Cuma günü ne yaptık? dokuz elli beş, dokuz altmış, dokuz altmış beşten gümüşleri satmıştık. İki kadememiz kalmıştı. Mümkün olursa alacağız arkadaşlar. Yoksa bekleyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Bunları da okuyabilirsiniz. yirmi dokuz Ekim kapalı piyasalar Cuma günü. Bunları unutmayın arkadaşlar. Tabii bu gapli açılışın asıl meselesi, ben buraya yazmıştım. Asıl mesele şu an birincisi C D S'miz çok yüksek. İkincimiz ise şurası arkadaşlar. Biliyorsunuz Kavala'nın bırakılması için çağrı yapan on ülke büyükelçisi istenmeyen adam ilan edildiler. Bu yüzden yani o ülkeler eğer yatırım amaçlı çekilirlerse T L'den, e, kurlarda çok büyük dalgalanmalar olur arkadaşlar. Onun için pazar gecesi, yani bu aralar, şu aralar ya da pazartesi günü geri çekilmelere fırsat olacak bizim için. Unutmayalım. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Fikir amaçlıdır arkadaşlar. Unutmayalım. Hayırlı geceler.